Sizlerle beraber PES oynayacağız. Şimdi hani birkaç gündür yine video atmıyordum biliyorsunuz. Tatile gitmiştim o yüzden. Şimdi PES oynayacağız. Başlıyorum o zaman. Bekleyin, burası biraz uzun sürebilir. Durduracağım. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi maça giriyorum. Ama size önce takım yönetiminde oyuncularımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi takım 99. Fernando Torres var. Biliyorsunuz, bilmeyenler vardır belki. Yusuf Yazıcı Türk var. De Paul var. Arjantinli. Azpilicueta var. İspanyol. Delight var. Onu bilmiyorum ne. Neyse, daha sonra ben şey yaparım. Şimdi arkadaşlar, takımı arttırmak istiyorsanız klasmana girin ve aksiyon maçına girin. Sim maçına girebilirsiniz ama sim maçı çok sıkıcı. Sadece izliyorsunuz böyle. Oyuncularınız kendi oynuyor. Buradan takımınızı arttırabilirsiniz. Ben buradan arttırırım. Ana Beşiktaş geldi. Var mıymış Cristiano? Yokmuş. Oğlum çok küçük. Ha, var ya galiba. Tamam, ben bakalım. Bence var. Gelsene oğlum. Evet, ben başlatıyorum. Evet. Hangi kaleciydi? Majorsa ezildi demek. En yavaş şutları biliyorsun. Donnarumma alsa çok iyi.
Adam yine duvar gibi olduğu için. Ha, Cristiano Ronaldo. Yapar. Yazıcı. Fernando. Fernando. Oğlum ya. Gıcık oluyorum bu offside'a. Inaki Pena mı? O nasıl? Yusuf Yazıcı. Fernando, Yusuf Yazıcı. Fernando. Akar. Akar. Vurdu Akar. Tabii ki. Oo, nasıl gitti o top öyle? Söyleyerek. Yani De Paul sende de var, bende de var. Bu ne böyle? Yazıcı. Fernando Torres. Evet. Fernando. Ah! Ya böyle bir şey yok ya. Yazıcı. Baksana iki tane Yapar. Yapar. Nasıl oldu? Kenardan sıkıştı. Oğlum Beşiktaş'ta aradığı şey ne? Ne oluyor Beşiktaş'ta benim? Ne oldu dedim, Juventus öyle. Ya ne yaptın be? Hemen de bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ben böyle gittiğimde ya da bir şut çektiğimde hemen ilk yarı ya da maç bitiyor. Hep böyle bir özellik var. Nasıl oluyor ben anlamadım. Bundan sonra bekleyeceğim. Benim aydınlığı. Tanıcık. Oldu. Cristiano Ronaldo. İki tane defa. Oo, işte bu. Leon. Alderweireld. De Paul, De Paul. Ya De Paul. Ya bu ne? Oğlum topuk gibi adam ayağından sekip duruyor. Lan yapmadık bir şey ya. Evet. İkinci gol işte bu. Gole bak ya. Direkten sekti. <laughs> Kaleci ezeyim topu.
Bu. Beşiktaş'a gününü göstereceğim. İyice hem de iyice göstereceğim, iyice. Oğlum, Beşiktaş'ın kalecisi kimdi ya? Unuttum onu da. Fenerbahçe'nin biliyorum. Evet. Yine kenar, yine. Faul var abi. Ben sizden hiçbir şey anlamıyorum. İtiyor, kaptırıyor. İttiriyorlar beni ama faul sanmıyorsunuz. Bu ne oldu adamlara? Şimdi köşe vuruş. Korner. Hadi dördüncü golü. Hadi. Evet. Calabria. Abrakadabra. Hop bakalım. Hop. Hep direklerden giriyor. Üst direkten giriyor zaten benim vuruşuyla. Yusuf Yazıcı'nın vuruşuyla ya direkten girdi. Seke seke girdi ya. İki kere sekti, ondan sonra girdi. Hiç olacağını hiç beklemiyorum. Bak bak nasıl girdi. <laughs> 11. dakika. Evet, maç bitiyor. Bu video da burada bitiyor. Herkes geçelim arkadaşlar. Saat kaç? 21.58. Daha fazla PES videolarının gelmesini istiyorsanız like bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı, beğenmeyi asla unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece her videodan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.